Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün gariban slime yapacağız. Sadece bir tane slime'ımız var ve borak suyumuz var.
Hı hı.
Aç bakalım oğlum hadi. İlk defa bu renkle yapıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, mor slime ilk kez yapıyoruz.
Aç bakalım, aç aç aç. Ben yardım edeyim sana.
Açılmıyor bu. Hı, şöyle.
Ben biraz biraz yardım edeyim. Aç bakalım. Evet. Dök bakalım. Oo, çok güzel rengi varmış. İlk defa bu renkle yapıyoruz.
Güzel gözüküyor.
Dök dök, hepsini dök oğlum. Zaten bir tane slime'ımız var. Gariban slime zaten.
<laughs> Bir borakslı suyumuz, bir de mor slime'ımız var arkadaşlar.
Evet.
Biraz dökülsün.
Evet şöyle. Çok güzel. Biraz borak su dökelim. Başka bir şeyimiz yok çünkü.
Ben biraz su dökeyim.
Tamam, ben açayım ağzını.
Azıcık mı dökeceğim?
Evet, azıcık ata.
Azıcık dökeceğiz.
Ama
Çok az dök.
çok az.
Hı hı.
Hı hı.
Dök bakalım. Çok az, çok az, çok az, çok az. Dök, dök. Tamam. Karıştıralım.
Ben karıştırayım.
Tamam. Ben biraz senin önüne doğru çekeyim.
Evet.
Biraz.
Arkadaşlar biraz karıştırdıktan sonra kıvamına göre bekleyeceğiz. Çok fazla boraks, kat, boraks katmayacağız. <laughs> Hemen koyulaşmaya başladı değil mi?
Oo!
Karıştır bakalım.
Hemen koyulaşmaya başladı bu anne.
Evet.
Hı hı. Ata da en çok kaşığı kaldırdığında <laughs> akan slime'ın görüntüsüne bayılıyor.
<laughs> Çok güzel oluyor ama. Hı hı.
Hmm.
<laughs>
Bakalım. Yakaladım seni bakalım seni
Evet, karıştır karıştır. Evet,
Hmm, evet,
şaşkın.
koyulaşmaya başlıyor.
sertleşiyor, koyulaşıyor. Slime'ımız oluşuyor yavaş yavaş.
İyice karıştır oğlum. Karıştır bakalım.
Tamam.
Tamam, o, o çıkar. Karıştır sen. Her tarafını karıştır. Evet. Yavaş, üstüne dökme.
Açık havada slime yapıyoruz arkadaşlar.
Biraz biraz su dökelim mi?
Birazcık dökelim mi? Çok az.
Sen şunu tut, ben dökeyim.
Ama üstüne dökme.
Dökme.
Al bakalım. Çok az dök ama. Çok koyu olmaz. Tamam mı?
Hı hı. Çok
Çok az, çok az. Bir damla.
dur.
Dök bakalım. Yeter.
Tamam.
Onu üstümüze dökmeden buraya alalım. Ben biraz karıştırayım, yardım edeyim sana. Arkadaşlar ben de o bahaneyle oynuyorum.
Şunu.
<laughs> Oynamadan edemiyorum ben de.
<laughs>
Dök bakalım onu içinde varsa. Koyulaşmaya başladı.
Ben de yakından çekeyim.
Hı hı.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar koyulaşıyor.
Evet. Bazı yerleri oluşmuş. Ama sabırlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Sürekli sürekli boraks eklemememiz lazım.
Karıştırıyoruz. Gittikçe koyulaşıyor. Bakın görüyorsunuz.
Ben yapayım mı senin yerine?
Renk, renk çok güzel ama. Karıştır bakalım onu biraz da sen. Biraz da sen karıştır. Biraz bekleyelim.
Hmm,
<laughs>
Karıştır karıştır, tüm kuvvetinle karıştır. Hı hı.
Ata oynarken slime da bekleme süresini doldurmuş olur.
Yakaladım. Yakaladım
Evet.
En büyük slime'ı yakaladı Ata içinden.
seni. Seni yaramaz slime.
Evet, biraz bekleyelim arkadaşlar.
Yakaladım seni yaramaz slime. Oh.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz koyulaşıyor. Bir süre bekledik. Ata, baksana ne güzel oldu.
Hmm, ne güzel oldu.
Artık tabaktan çıkartalım mı?
Elimize mi alalım?
Hı hı.
Alalım mı oğlum elimize?
Mıncıklayalım bence.
Hayır, almayalım.
Ama elimizle oynamadan zevki çıkmaz ki bunun. Değil mi?
Hı hı.
Ben biraz yoğurayım bunu. Hadi sen de yoğur.
Ben yoğurayım.
Yoğur bakalım hadi.
Ya kapakla yoğursak?
Yoğurayım mı?
Kapakla şekil yapalım.
Kapakla biraz yoğurayım da. Arkadaşlar gariban slime adı üstünde. Sadece borak suyumuz ve slime'ımız var. Bas bakalım.
Bunu bak.
Kalıp yapmaya çalışıyor.
Çek bakalım olmuş mu kalıp? Hayır olmamış çünkü çok cıvık.
Çok mu gibi?
Arkadaşlar oynaması çok güzel. Ben biraz yapayım, sana da vereceğim, tamam mı oğlum?
Ben gideceğim.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Nereye? Dolaşıp mı geleceksin?
Evet.
<laughs> Ama düşme. Ben bunu yapana kadar biraz dolaş gel hadi.
Tamam.
Tamam.
Bu evin arkasına kadar böyle.
Hayır hayır, oralara gitme.
Hayır hayır, uzaklaşmak yok.
Yanımızda dur.
Şöyle.
Şöyle mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Çok uzaklaşma oğlum. Orada dur. Arkadaşlar biraz köpürdü bu.
Fazla karıştırdı Ata sanırım.
Evet. Ata biraz fazla ka- kattı <laughs> boraksı. Birden koyulaştı sanırım bu. Ama elimize yapışıyor hala. Böyle bir garip durum var. Evet, biraz daha bekleyelim arkadaşlar. Durduralım. Arkadaşlar bu halen elime yapışıyor. Oğlum nasıl oldu sence?
Biraz boraksa daha mı ihtiyacı var yoksa?
Bilemedim ama. Bence çok kattık bu.
Ay.
Ama tam sertleşmiş olsa yapışmaması lazım.
Evet.
Baba, kolunda bir yara var.
Evet.
Baba. Koluna bak, koluna.
<laughs> Evet, kolumda yara var. Sence rengi nasıl oldu oğlum? Güzel oldu mu?
Bir de ben dokunayım.
Ben bence şeffaf olsaydı daha güzel olurdu.
Evet ama bu gariban slime.
Sesi çok güzel çıkıyor ama. Biraz daha boraks katalım bakalım nasıl olacak.
Bence benim elime yapışmıyor. Senin elinde neden yapıştı?
Benim elimde bir sıkıntı var. <laughs>
<laughs>
Sesi çok güzel arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, sadece benim elime yapışıyor bu o zaman.
Yapışmıyor.
Geliyor.
Buralar toplayalım.
Baba dur bakalım. Geliyor.
Hı.
Döküyorum eline.
Arkadaşlar rengi çok güzel yalnız. Görüyorsunuz.
Lila.
Evet. Kristalize oldu.
Hı hı.
Çekelim bakalım ne kadar uzayacak. Evet.
Bayağı köpüklü bir slime olmuş yalnız.
Hmm.
Ata fazla karıştırdı sanırım.
Evet.
Öf.
Ata beklerken de karıştırdı arkadaşlar biraz.
Biraz daha boraks kattı.
Baba dur.
Hmm.
Hı hı.
Bakalım bunun şekili olacak mı? Dur bakalım.
Bas bakalım.
Bakalım.
Çek bakalım. Evet, şekil oldu.
Hmm, şekil
<laughs> Evet.
<laughs> Atanın istediği şekil oldu.
oldu. Hmm, Kapakta sileriz canım.
Benim halen elime yapışıyor. Çok ilginç.
Bence elindekileri bir toplamalısın önce.
Elimdekiler de toplanıyor.
<laughs> Fırladı.
Evet. Biraz daha çekelim bakalım.
Tutayım ben.
Arkadaşlar rengi çok hoş.
Yavaş yavaş.
Çok hoş bir rengi var.
Lila.
Tam kristalize oldu.
Şu anda karşıdan gözükmüyorsun. Buzlu cam gibi.
Hı hı. Görüyorsunuz.
<laughs> Biraz şuradan çekeyim böyle.
Hı hı.
Hmm, elime geldi. Neyse ben bununla oynayayım.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar. Biraz daha boraks dökün bakalım ne olacak. Bence çok bor boraks ama.
Ben dökeyim.
Bence de yeterince dökülmüş sanki.
Ben dökeyim baba. Ben dökeyim bir de.
Sen de buna dök. Sen de bununla oyna.
Ona dök sen de.
Al bakalım.
Ben dökeyim.
İstersen bunu içine koy. Böyle dök.
Biraz dökeyim.
Dök bakalım.
Şimdi nasıl oldu?
Şimdi biraz biraz daha değişik oldu sanki.
İyi oldu.
Daha mı iyi oldu?
Ya daha iyi oldu sanki. Evet, kopmuyor da.
Biraz da.
<laughs> Nazar değdik.
Evet. Beklerken ata biraz fazla, pardon özür dilerim ama <laughs> beklerken ata biraz fazla boraks kattı sanırım.
Baba kolunu kafama çarptırdın.
Ondan biraz koyu oldu arkadaşlar.
Evet.
Zaten adı üstünde gariban slime'dı. Gariban bir slime oldu.
Buna
<laughs> Ama ama
<laughs> Aynen.
döktüm.
rengi çok güzel.
Buna çok fazla döktüm.
Ama her şekilde, e, yumuşak da olsa, sert de olsa, tam kıvamı tutturamamış da olsanız bütün slime'larla oynaması çok zevkli bence.
Evet. Görüyorsunuz.
Rengi de çok tatlı.
Bence şimdiye kadar yaptığımız en güzel renk bu oldu.
Aynen. Bence bu durdukça biraz daha yumuşayacaktır. O zaman tam oynamalık olacak.
Hı hı.
Yarın bir bakmak lazım buna. <laughs>
Evet.
Evet arkadaşlar, gariban slime'ımız da hakikaten gariban oldu. Ömer abinizin dediği gibi.
<laughs>
Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ata bir arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşçakalın arkadaşlar.